Selamlar, saygılar. Öğrenci arkadaşlarımızın burs ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik desteklerimiz devam ediyor. Burs veren kurumlar, kuruluşlar, kamu kuruluşları ya da özel vakıf, dernek, üniversiteler, özel şahıslar, holdingler. Duyuru yaptıkça sizlerle paylaşmak ve sizin bursa kolay ulaşmanızı sağlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi Haluk Tatar aylık yedi yüz lira çok acil ihtiyacı olan öğrencilere vermeyi planlıyor. on Ağustos'a kadar başvuru alacağını belirtti ve etrafınızda ihtiyaç sahibi öğrenciler varsa duyurun mesajını verdikten sonra ben de size buradan duyurmak istiyorum. Yalnız şöyle bir şartımız var. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite fark etmiyor benim anladığım. Temel şart gerçekten acil ihtiyacınızın olması. Yani başka yerlerden burs alıp bir de bu bursu alayım demek yerine hiçbir yerden burs alamıyorum ve şu şu sebeplerden dolayı çok ihtiyacım var diyenler Haluk Tatar'ın verdiği mail adresine mail atmanız yeterli. Uygun görülürse sizinle iletişime geçileceği söyleniyor. Sadece başvuru dilekçesi yazacaksınız. Diyeceksiniz ki adım, okulum şu, annemin babamın aylık geliri şudur. Şu sebepten dolayı bu bursa ihtiyacım var. Bunu belirtmeniz yeterli. Tabii ki tebrik edilecek güzel bir olay. Bu şekilde güzel faaliyetleri de sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım ihtiyaç sahiplerine, gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşır ve faydalı olur. yedi yüz lira tabii ki bu aylık olacak. Yeni burs duyurularıyla karşınıza çıkmaya devam edeceğim. Tekrar hepinize iyi bayramlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.